Koymanızı rica edeceğim. Sıcak bir gelişme, Immobile'den bir paylaşım geldi. Biz de üzerine çok konuştuk. Ciro Immobile e, sosyal medya hesabına en başa tutturduğu bir e, görüntü var aslında. O orada duruyordu ama biraz manidar bir şekilde e, bu paylaşımı yaptı.
Altın ayakkabı.
Hemen gideyim oraya doğru. Ne diyor burada?
Gol krallığının paylaşımı.
Hemen onun çevirisine de bakayım. Bakın şuraya, normal bir paylaşımdı bu.
Evet. Evet.
Hani sosyal medya herkes biliyor. Ee, normal bir postu. O postu e, hikaye kısmında paylaşıp altına da bu res, e, fotoğraf normalde bu yazı olmadan e, duruyordu sosyal medya hesabında post kısmında.
Evet.
Bu, bu yazıyı ekleyerek hikayesinde paylaşmış. Telefonum neydi Berkay? Bu mücevheri anılardan çıkardı diyor. Altın ayakkabıyla mesajı vermiş.
Tabii. Vermiş. Dedik ya değersizleştir.
Ya hepimiz işte yarım
Aynen.
Buyurun.
Ben de ne diyorum biliyor musun?
saattir aynı şeyi söylüyoruz ya.
Keşke o altın ayakkabıyı da sahada görseydik bu sezon. Baş, yani Immobile keşke.
Ama diyor beni oynatın işte bakın benim e, altın ayakkabım var diyor,
Cüneyt abi.
Tabii.
Bak
Aynen.
daha ne desin.
bu takım aynı takım.
Forma istiyorum diyor.
Se-
Biraz da dolu tarafından bakarsak bardağın.
Şimdi bak.
Altın ayakkabılı Immobile'yi oynatmıyorsunuz diyor. Onu
Tamam, ben de o altın ayakkabılı Immobile'yi sahada görmek istiyorum.
işaret ediyor bak.
Sezon başı ne diyorduk? Müthiş işler yaptı. Aynı takımla niye ondan sonra sakatlık döneminden sonra o varyasyonu, organizasyonu, o performansını göstermedin?
İşte belki gösterecek çünkü bu önemli bir mesaj.
Ben de onu soruyorum.
Bu fotoğraf bir kez daha söyleyeyim. on Mart iki bin yirmi birden beri, yani dört senedir Immobile'nin sosyal medyası da var zaten.
Tamam biliyorum, biliyorum.
Bir kez daha ifade edeyim ama bir şimşek ve göz kırpma emojisiyle birlikte telefonum bana bu mücevheri çıkardı, önüme getirdi diyor, paylaşıyor. Bu mesaj doğrudan hem Beşiktaş camiasına hem de futbol dünyasına. Benim altın ayakkabım var diyor, bak işaret ediyor, tam da böyle yapıyor.
Tabii. Son derece haklı Immobile. Yani şimdi <laughs> Immobile
Güzel fotoğraf hocam, güzel bir mesaj. Ben kötü
Ya hocam
tabii ki güzel.
bakmadım.
mesaj vermesine gerek yok ki adamın yani,
Esprili.
Yalnız bir ironi yapayım mı?
adam zaten.
Ama hocam kimler kimler oyuna girip doksan dakika boyunca ısınırsa altın ayakkabılı futbolcu bu kadar da yapsın artık canım.
Tabii. Be- Aynen. Benim altın ayakkabılı futbol gol kralı olduğumu unutuyorsunuz galiba diyor. Mustafa'yı oynatıyorsunuz, Semih'i oynatıyorsunuz. Ben kenarda ısınıyorum. Akıl tutulması yaşıyorsunuz diyor bir anlamda ama.
Bu altın ayakkabıyı yanlış anlamayın.
<laughs> Yani şuraya bak.
Ee, Katar'da, Suudi Arabistan'da, Çin'de kazanmadı.
Tabii. Tabii Serie A'da aldı.
Ne mesaj?
Ronaldo,
Serie
Buna ne mesaj
Cristiano,
A'da otuz altı gol atıp aldı bu altın ayakkabı.
diyorlar abi? Sü subliminal mi?
Cristiano Ronaldo, İbrahimovic'lerin olduğu ligde, Lukaku'ların olduğu ligde ama sahte
Ne diyorlar ona?
Kaçtaydı Berkay? iki bin?
olmasın o altın ayakkabı Cüneyt abi.
Hangisi bu?
Ya.
iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu otuz altı golle altın ayakkabı alıyor.
Sahte olmasın o altın ayakkabı. Tabii ironi yapıyoruz ya.
Bu akşam Göztepe maçında Maçta bir birken, gol lazımken oyuna girmiyor.
Acaba şimdi
E yapsın artık bu paylaşımı canım, futbolcular
Evet.
hoca burada hocayı da sorgulamak lazım.
da insan.
Tabii.
Şimdi başkanın açıklamalarından tesir altına kalıp da mı oynatmıyor Immobile'yi? Kusura bakma hocam. Ben bugün maç Immobile'yi çağırdı, değil mi?
E tabi.
Sonuçta senin üçüncülük şansın. Bugün yensen üçüncü olacaksın.
Aynen öyle.
Yaptığın değişiklikler resmen maçı beraberliğe bitirmeye çalıştın. Bunu gördük. Herkes tarafından kabul edilen bir şey. E, hocam ben de sana soruyorum. Tamam, kötü bir sezon sakatlıktan sonra performans göstermiş olabilir. Onu bir kenara koyuyorum. Bugün maç çağırıyor, tecrübeli, deneyimli oyuncu. Göztepe maçında beraber izledik. Oyuna girdi, yine iyi işler yaptı.
Yaptı. Orada da kısa süre aldı.
Hakikaten kısa süre aldı, iyi işler yaptı. Acaba başkanın bu açıklamalarından dolayı mı tesir altında kalıp oynatmıyorsun? Ya da Immobile'yi ya da sisteme, bravo, üçüncü seçenekte.
Sistemine mi uymuyor diyeceksin. O da işte o sisteme altın ayakkabı gösteriyor ama.
Evet.
Ya da başkan oynatma mı dedi.
<laughs> Ya da ya da ya da yine araya girdin, unutturdun bana.
Ya biz de gireceğiz tabii.
Hep giriyorsun araya ama ben sana girmiyorum ki araya.
Hep sen konuşuyorsun ya. Biraz da yani Allah Allah ya. O, ne var ya?
Ya da ya Zeki abi al, yapma, kalbimi kırıyorsun ama unutuyorum.
Yo, sana katkıda bulunuyoruz. Ha, katkıda bulunuyoruz. E, Zenit dedik, araya giriyorsun dedi. Ya girmeyelim mi araya ya?
Sana takım ismini vereceğim
Burada şey mi?
Bir saniye ben giriyorum
yarın.
Evet.
araya.
Manşet yap. Yarın manşet yap sana takım ismini.
E, Tolunay Hocam da çok sevecektir. Bu fotoğrafı ilk paylaştığında ne yazmış? Hani e, söyledim ya, postunda da var bu sayfasının ilk fotoğrafı zaten bu sosyal medyada diye. Şöyle yazmış. Hiç kimse kendi içine tam bir ada değildir. Her insan kıtanın bir parçasıdır. Bütün bir parçasıdır. Bütünün bir parçasıdır. En iyi başarılar takım arkadaşlarından ve hayattan gelir. Bu ödül ailem için. Bu ödül oraya gitmeme yardım eden insanlar için. Bu ödül tüm Lazio hayranları için. Bu arkadaşlarım için. Benim için öyle. Çünkü ben şanslı bir çocuğum ve hayalime kavuştum. İlk paylaşımında böyle şiirsel yapmış hocam. O zaman
Muhteşem.
Güzel.
bütünün parçasıyım diyor. Şimdi bütünden beni niye ayırıyorsunuz diye mesaj veriyor herhalde. Ne dersiniz?
Yani ya ben böyle <laughs> mesaj,
Hiç kimse kendi içinde tam bir ada değildir. Her insan kıtanın bir parçasıdır. Bütünün bir parçasıdır.
yani o kendi takım arkadaşlarına, takıma olan, işte Lazio'ya olan e, o takımın bir parçası olduğunu ifade etmiş. Çok güzel de kelimelerle, ben çok edebiyat benim hayatım yani, vazgeçilmez.
Şair bir ruhu var demek ki hocam.
Yani zaten edebiyat okumayan bir adam bana göre çok eksik olur, bu dünyadan eksik gider.
Sizin gibi.
Güzel bir e, şeyle bağlamış, hem güzel bir şeyler söylemiş yani.
Ama bir, bir de hocam futbolun dünü yoktur biliyorsun Zeki abi. Lafa girdim de müsaade edersen Zeki.
<laughs> Ne alakası var?
Ya biraz da bu şey değil mi bu sözler ama
Hep sen konuşuyorsun be.
<laughs>
hocam?
<laughs> Kum saati koyacağım bak buraya.
Ben konuş. <laughs> Şimdi ben
<laughs>
Kaza, kazanırken adanın, kıtanın bir parçası ama
Tolunay Hoca'yı
Evet.
kaybederken beni niye oynatmıyorsunuz mesajı kendi içinde de çelişmiyor mu biraz?
Ama ben yine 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 söylüyorum.
Ya.
Okan kardeşim, bakın bu adamlar Çok büyük futbolcular. Ya bu hale sokulmaz ya.
Tabii.
Hocam.
Sen bana yani benim <laughs> tecrübelerime güven. Ya bu adamın şöyle dünü, bugünü, yarını, ya bu adamdan ayrılabilirsin ama bu şekilde
Bir de bir, bir de
Evet.
olmaz.
bir de riski var.
Hocam bunlar olmaz.
Şöyle bir riski var. Şimdi Immobile bütün dünya yıldızlarını tanıyor.
Sen buna saygı duymazsan
Transfer dönemi gelince bakıyorlar.
ya yok o
Beşiktaş futbolcu mu istiyor? Bu çok yaşandı biliyorsun. Oyuncu diyor ki yakın çevresinde, beni değersizleştirdiler, sen bilirsin.
hocam
Ama ben orada mutsuz mutsuzdum.
Paraya bak.
bakın bu, bu
Bu sefer öbür oyuncu da etkileniyor bundan.
hocam bu, bu tip adamlara saygı gösterilmeli. Saygı gösterilirken de ayrılacaksan da bunun timingini doğru zamanda doğru doğru şekilde yapılmalı yani.
Disiplinsizlik yap- yapmadığı sürece el üstünde tutacaksın elbette.
Yok ya bu müthiş.
Hadi derbi maçı var Beşiktaş'ın Fenerbahçe ile. Mustafa ile mi başlarsın, Semih'le mi başlarsın, Immobile ile mi başlarsın? Taraftar şimdi Immobile'nin bu açıklamasından sonra Immobile'nin, Rafa zaten var.
Rafa ile başlar. Hayır, ön alanda.
Immobile'den yana tavır alır. Yani o maçta oynatmayıp kaybettiğinde de derler ki Solkay'a da Serdar Adalı'ya da elinde böyle bir yıldız vardı. Sırf işte inatlaştınız, oyuncuyu oynatmadınız, kaybettik ya da şu oldu bu oldu. Yani bu kadar büyük bir oyuncuyu alıp da formsuz diye gol atamıyor diye oynatmıyorsan, ha Mustafa takır takır gol atar, Semih gollerini atar, e, kazanırsın maçlarını, dersin ki ya ihtiyaç yoktu zaten, ama öyle bir durum yok yani. Şu anda pamuklara sarması lazım Beşiktaş futbol takımının Immobile'yi.